Denizli Ticaret Odası da koronavirüs salgını dolayısıyla vatandaşa fiziksel mesafesini koruması gerektiğini hatırlatmak amacıyla süpermarketlere özel hazırlanmış uyarı yazıları dağıttı. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, vatandaşların bu tür alanları yoğun olarak ziyaret ettiğini ifade ederek, oda olarak salgınla mücadelede ilk günden bu yana sosyal sorumluluğumuzdan kaçmadık, imkanlar dahilinde herkese her türlü desteği verdik, veriyoruz. Marketlerde özellikle de kasalarda fiziksel mesafenin korunması çok önemli. Biz de bu kapsamda kentimizde hizmet veren süpermarketlerimizin müşterileri için uyarıcı yazılar hazırlattık. Halkın sağlığını korumaya yönelik çalışmalara katkı koymaya devam edeceğiz dedi. Uygulamadan oldukça memnun kaldıklarını dile getiren işletmeler ile müşterileri ise hassasiyetinden dolayı D T O'ya teşekkür etti. Denizli Ticaret Odamız her zamanki gibi yine öncü oldu. Benzer uygulamaları sonrasında bankalarda da görmeye başladık. Bu tür bir yazılı uyarı kargaşa ve dalgınlıkların önüne geçiyor. Bunun gibi kolaylıklar sağlanması ve önemsendiğimizi bilmek bizi sevindiriyor. Başkanımız Uğur Erdoğan ile ekibine teşekkür ederiz dedi.